Türkiye'nin sayılı müze ve ören yerlerine ücretsiz giriş izni sınırlandırıldı. altmış beş yaş üstü öğretmenler, engelliler ve daha birçok grup için bilet alma zorunluluğu getirildi. O noktalardan Sedir Adası'nı ziyaret edenler değişikliği kapıda öğrendiler.
İki gün önce ücretsiz girdikleri ada için yüz yirmi beş lira istendi. Ödeyemeyenler dışarıda kaldı. Muğla Akyaka'da Sedir Adası'nı ziyaret etmek isteyenler giriş yönetmeliğinin değiştirildiğini kapıda öğrendi.
Burası yeni değişti hanımefendi, iki gün önce.
Allah. Ha yeni değişmiş çünkü ben kaç senedir geliyorum.
Hı hı, evet. İki gün önce değişti.
altmış liralık müze kartın geçmediği istisna noktalara giriş şartı yenilendi. altmış beş yaş üstü öğretmen, engelli, basın mensubu ve tur rehberleri için ücretsiz ziyaret izni kaldırıldı.
Şeyde de var.
Siz de altmış beş yaş üstü müsünüz?
Evet. Yani ben hep geçiyordum, orada nasıl oldu?
Evet.
Öğrenciler eğer arkeoloji ve sanat tarihi okumuyorsa bazı müze ve ören yerlerine ücretsiz giremeyecek. on sekiz yaşa kadar uygulanan ücretsiz geçiş hakkında da sınır sekiz yaş olarak değiştirildi. Sadece vali, belediye başkanı, diplomatlar ve muhtarlarla sınırlı sayıdaki yakınları kapsam dışında bırakıldı. Yeni tarifenin geçerli olacağı noktalar Sedir Adası, Efes Antik Kenti, Göreme Açık Hava Müzesi, Karanlık Kilise, Bodrum Sualtı Müzesi, Serçe Limanı ve İstanbul Sinema Müzesi olarak belirlendi. Bu müze ve ören yerlerine girmek isteyenler ya ayrı ayrı bilet alacak ya da bin lira değerindeki Museum Pass Türkiye kartını kullanacak. on beş Ağustos'ta yürürlüğe girdiği belirtilen yönetmelik henüz Kültür ve Turizm Bakanlığı personeline ulaşmadı. Uygulamadan haberi olmayan vatandaşlar duruma itiraz etse de içeriye girmek için ödeme yapmak zorunda kaldı. Sedir Adası'nda denize girmek isteyenler yüz yirmi beş liralık biletlerden satın aldı.